Evet değerli dostlar, değerli konuklar, bugünkü e, aldım, teşekkür ederim. Tamam. Bugünkü misafirimiz e, Ali Osman Ulusoy e, şirketinin e, sahibi e, Hülya Ulusoy. Hülya Ulusoy biliyorsunuz ünlü iş adamı Ali Osman Ulusoy'un kızı. E, Ali Osman Ulusoy biliyorsunuz Trabzon'la ilgili e, ne kadar büyük bir şirket kurduğu halde e, Trabzon'dan çıkmayan bir iş adamımızdı. Trabzonspor'da yöneticilik yaptı, başkanlık yaptı. Gerçekten Trabzon'a büyük katkıları olan e, şu anda işte e, rahmetli olan e, bir iş adamımız, e, Trabzon'un değil bütün Türkiye'nin e, kabul ettiği bir iş adamıydı. Şimdi onun kızı e, Hülya Ulusoy'la beraberiz. Hülya Hanım merhabalar.
Merhaba.
E, bu Ulusoy'dan Ali Osman Ulusoy'a geçiş sürecini bize anlatabilir misiniz?
Ulusoy'dan Ali Osman Ulusoy'a geçişimiz çok zor oldu. Çünkü Ulusoy tanınmış bir şirketti.
Evet.
Ondan sonra ben babamın ölümünden sonra, iki bin on altıda oldu bu iş. Babamın ölümünden sonra düşündüm, taşındım. Öbür Ulusoy bizi mağdur etti. Biz bu mağduriyetin altında kalmamak üzere babamın ismini vererek bu şirketi kurdum. Şimdi Ali Osman Ulusoy olarak yollarda dolaşıyoruz inşallah.
O aynı Ulusoy'un e, şeyini, e, performansını yakaladınız.
Evet.
Yani bu şeyi görüyorum zaten, sürekli görüyorum.
Evet.
Ama e, Ali Osman Ulusoy da Ulusoy'un e, belki e, mirası sayılıyordu ama Ulusoy'u hatta geçmiş durumda. Bu tabii sizin başarınız. E, babanızın ayrı başarısı tabii, bir bunu dünya şirketi yapmasıyla ayrı bir başarı e, yapmıştı.
Sağ ol.
Fakat babanızın ölümünden sonra sizin almanızda Ali Osman Ulusoy olarak da yapmanız da ayrı bir başarıydı. E, tebrik etmek lazım.
Sağ ol.
E, bu peki e, bu süreçte şimdi yeni gördüm, yeni gördüm değil de biliyorum, takip ediyorum. E, Tiflis'e de uçak şeyi başlattınız.
Evet.
Bu e, nasıl oldu bu süreç?
Bu bize teklif geldi.
Evet.
Ee, Batum'a, işte Tiflis'e Uçak yapalım diye. Kızlarım ve ben çok çalıştık. Dört buçuk ay devamlı şekilde çalıştık, çalıştık, çalıştık.
Öyle mi?
Ondan sonra da böyle bir şeye karar verdik. Sponsorlarımız var, işte ticaret odası var, e, belediye var, üniversite var. Bunlarla beraber bu yola çıktık. Allah yolumuzu açık etsin inşallah.
Amin, amin. Allah yolunuzu açık etsin.
İnşallah.
Gerçekten e, olay, güzel bir olay.
Sağ olun.
Uçaklar sizin mi?
Hayır, uçakları kiraladık biz. Goski şirketinden kiraladık.
Kiraladınız. Kaç uçak?
İki uçak <clears throat> haftada iki gün gidip gelecekler. Pazartesi, perşembe.
Pazartesi, Perşembe, evet.
İnşallah daha fazla olur.
Yani peki e, beklediğiniz şeyi yakaladınız mı bu kısa sürede?
Beklediğimiz şeyi yakaladık. Tabii ki yakalamasak yani böyle boşa kürek çekmek olmaz.
Evet.
Babamdan sonra ben e, bayrağı götürmek üzere bu yola girdim. İnşallah daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Yani e, ben takip ediyorum. E, özellikle e, anlatmıştım size. E, ben sizin Ulusoy derginize de birkaç yazı vermiştim. E, rahmetli Yahya Değirmenci'nin e, aracılığıyla o bana rica etmişti ya gel böyle böyle e, yazı vermiştim. E, sizin e, böyle çalışmanızı çok iyi görüyorum. Hem de e, bunu daha ileriye götüreceğinize inanıyorum zaten. E, çocuklarınız da bu işin içinde herhalde.
Evet, iki kızım da bu işin içinde.
Evet.
Ben şirketin yönetim kurulu başkanıyım. İki kızım da yönetim kurulu başkan yardımcım. İkisi de çok çaba sarf etti.
Tabii bu şeyden e, babadan gelen e, çocuklara geçen bir şey.
Tabii ki. Tabii.
E, tabii torunlara da geçmiştir. Torunlar da torun
İnşallah. Torunlarım daha küçük ama inşallah onlara da geçecek yani.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
E, evet, yani bu süreçte e, e, tabii Türkiye'de yani Ulusoy'dan sonra Ali Osman Ulusoy'a geçiş süreci e, e, tabii biraz sıkıntılı olmuştur.
Çok çok büyük sıkıntılar çektim yani ben iki şirkette arasında kaldım. Yani onlar bize karşı kuzenlerimdi benim.
Evet.
Hiçbir şekilde hiçbir zaman kötü konuşmadık.
Evet.
Kötülük de olmadı aramızda. Ama böyle bir süreç yaşadık maalesef. Türkiye şartlarına göre çok sıkıntılı günler yaşadık. Ondan sonra bize işte ismimizi kullanamayacağımızı söylediler. Ben de onun üzerine Ali Osman Ulusoy ismini kullanmaya başladım.
Peki Ulusoy'u
Babam çok muhterem bir insandı. Bunu söylemeye hiç gerek yok ama.
biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ee, babanızı çok yakinen tanıyorum. E, Yani benim gerçi yaş olarak e, çok ufağım tabii. E, ben elli altı yaşındayım.
Yaşım öyle sakallı olmama bakmayın. <laughs> elli altı yaşındayım ama e, Ali Osman Ulusoy'u özellikle e, iş adamlığından, e, böyle çevresinden, yardımlarından e, çok sosyal bir insandı gerçekten.
Çok sosyal bir insan. Evet.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
E, ama tabii ben kızıyla ilk defa tanışıyorum. Yani bu tabii görüyorduk sosyal medyada, şeyde, sosyal medyada değil mi? Medyada görüyorduk. Ama e, tabii e, sizinle ilk defa karşılaşıyoruz. İnşallah bunun e, süreci olur. Yine de böyle programlar yaparız.
İnşallah.
Yine de böyle e, köşe yazılarımızda sizleri yazarız. E, yazacağız bundan sonra da. Peki buradaki sonraki hedef, yani yalnızca taşımacılıkla ilgili mi e, böyle şey yapıyorsunuz? Başka bir süreçlere girdiniz?
Yalnız taşımacılıkla ilgili değiliz biz daha.
Değil, evet. Evet.
Mercedes bayimiz var bizim Hastoy olarak.
Biliyorum, evet.
Ee, onda çok ilerledik. İşte benzin istasyonlarımız var, e, nakliyemiz var.
Evet. Evet.
Bizim çok kanadımız var yani.
Evet. Bu peki bu süreçte e, yani başka bir büyük, daha büyük şeylere girmek istiyor musun? Büyük projeler yapmak istiyor musun?
Vallahi iş işi doğuruyor beyefendi. İş işi doğuruyor. Ben hiçbir zaman böyle bir şey yapacağımızı düşünmedim. Ama şimdi bana böyle bir teklif gelince Tiflis Hava Yolları için bunun cazip olduğunu düşündük. İnşallah daha güzel şeylere imza atabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah. Yani bu e, tek Tiflis Hava Yolları değil.
İnşallah.
Biz sizden e, özellikle Trabzon'dan e, mesela Almanya'ya gidiyor şu anda.
Evet.
Örnek olarak diyorum ben. Almanya'ya belki açılmamış yerlere e, sizin artık bu şeyde, yani kısmet tabii, bu siz iş kadını olarak bunu e, başarabileceksiniz.
Kısmet.
Başarırsınız yani.
İnşallah.
O siz bu işin artık e, tamamen babanızdan devraldıktan sonra sekiz yıl mı oluyor?
İnşallah. On. On yıl.
on yıl. on yıl oluyor. on yıldır babanızdan sonra e, bu şirketi çok iyi bir yere getirdiniz. E, daha da ileriye getirirsiniz.
İnşallah.
Torunlarla beraber, ço- çocuklarla beraber e, böyle şey yaparsınız.
İnşallah.
Peki dediğim gibi yeni hedefler Trabzon için düşündüğünüz bir şey var mı? Yeni olarak.
Trabzon için bir şey düşünmüyorum. Şimdi olanları ancak biraz hazmede hazmede gitmek istiyorum ben.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş sağlam temeller üzerinde olsun istiyorum. Yani Tiflis'ten sonra bilemiyorum daha ne gösterir bize zaman.
Yani evet.
Türkiye şartlarını biliyorsunuz.
Tiflis biliyorum.
Çok zor yani.
Çok, çok zor. Yani e, Yani bu kadar kişiye ekmek vermek, bu kadar e, şeyi, kaç kişi çalışıyor sizin?
Evet. dört yüz elli kişi çalışıyor.
dört yüz elli kişi.
dört yüz elli kişi.
Tek Trabzon'da mı yoksa bütün
Hayır, bütün Türkiye'de.
Türkiye'de dört yüz elli?
Acente elli kişi çalışıyor.
dört yüz elli kişi sizin emrinizde çalışan.
Evet, evet.
E, diğerleri hariç.
Evet.
E, peki yeni e, dediğim gibi yeni hedeflerde e, böyle e, C E O'nuz falan vardı. Herhalde bir e, İhsan Bey mi var? E, şeyde terminalde yanlış mı yanlış mı hatırlıyorum ismini?
İhsan Bey. Yok, bizim şirketin şeyi var, C E O gibi pozisyonda olan Murat ve Murat Bey var.
Murat- Evet.
Genel müdürlerimiz var. İşte böyle bir
Yok, çok güzel. Yani şeyiniz güzel.
düzende gitmeye çalışıyoruz.
Dediğim gibi e, bu şekilde sizin e, çalışmalarınızı takip ediyoruz. E, yeni hedeflerinizde e, yani yavaş yavaş yeni hedeflere doğru çıkacaksınız.
Evet. Ben daima temkinli olmayı tercih eden bir insanım. Yani bana mesela hat açalım dedikleri zaman ben hep biraz daha zaman lazım diyorum. Doğuya hat istiyorlar mesela ama ben doğuyu hiçbir zaman düşünmedim.
Otobüs olarak mı Doğu?
Otobüs olarak evet. Yani işte ne bileyim ben yavaş yavaş hepsini oturta oturta diyorum.
E, Doğu'da gerçekten e, ihtiyaç var. Hele sizin gibi e, böyle e, şey firmalara çok ihtiyaç var.
Evet.
E, geçenlerde Doğu'dan e, nereden geliyordum? E, zannedersem e, Mardin'de, Mardin'de çünkü sürekli geziyorum oralar. Nereden olduğunu düşünmüyorum da Mardin'den geliyordum. Yani oradaki şeyler var. E, sizin şeyi göremedim orada.
Yok, bizim Mardin'e yok.
Mardin'e yok. E, işte yani oralarda olsanız çok daha e, yani kalite gelir, şey gelir oralarda.
İşte biraz daha temkinli olmak zorunda hissediyorum ben kendimi. Bir bayan olarak çok zor bir camiadayız yani.
E tabii tabii.
Çok, Trabzon çok zor bir şehir.
Çok zor.
Çok zor bir şehir. Bir şeyi kabul ettirmek, bir şey, yani bir doğru olduğunuz şeyi bile ben doğruyum diye karşınıza dikilebilen insanlar dolu. Kadın olarak ben bu işin içine girdim. Yani kızlarım ve ben çok büyük mücadele vermek zorunda kaldık. İnşallah daha iyi olacak.
Ya çok güzel e, bir hedefe doğru gidiyorsunuz.
İnşallah.
Yani e, zaten onu e, görüyoruz, dışarıdan da görülüyor. E, Tabii Ali Osman Ulusoy olarak Ulusoy'u açtınız artık Ali Osman Ulusoy olarak. Ben Ulusoy'u göremiyorum bu arada şeylerde. Yani Ulusoy olarak artık
Yoklar, artık yoklar.
öyle mi?
Yoklar.
Ha, bitirdiler onlar.
Bitirdiler.
Yani yürütemediler, bitirdiler.
Yok, bitirdiler.
Ha, yani Ulusoy'u istemediler sizin almanızı ama Ali Osman Ulusoy olduktan sonra Ulusoy bitti.
Evet. Bitti.
Evet, yani o da üzücü yani. Şey.
Tabii ki ben çok üzülen bir insanım. Buna çok üzülüyorum ama yapacağım da hiçbir şey yok yani.
Yok, yok, yok. Yani ne yapabilirsiniz yani?
Hiçbir şey.
Siz e, Ali Osman Ulusoy olarak kendinize e, bir hedef seçen.
Bir hedef seçtik işte. Yani babam zaten otobüse çok meraklı bir insandı. Siz daha önceden de tanıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Otobüs camiasında biz bir numara olmaya and içtim ben yani babamın ölümünden sonra.
O zaten bir numaraydınız zaten. O yine o şeyi yakaladınız ama ben e, çünkü e, Batı'da görüyorum e, şey yok.
Evet.
Ben uçağı tercih ediyorum genellikle. Çünkü artık şey olarak, yaş olarak da e, yani otobüs yolculuğu yorucu geliyor.
Evet.
Ama e, otobüs olduğu zaman sizinle gidiyorum. Başka e, şeyim yok, alternatifim yok. Oradan gelirken de e, giderken de aynı şekilde e, şey yapıyorum. Peki e, Hülya Ulusoy olarak e, bize söylemek istediğiniz son bir şey var mı? Veya işte a- anlatmak istediğiniz bir olay var mı?
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Babamın ilkesi buydu. Ben de aynı şeyi yapmaya çalışıyorum. Çalışarak her şeyi kazanabilir insan.
Tabii. Tabii. Yani e, Ali Osman Ulusoy olarak ben biliyorum. Benim babam da aynı yaştaydılar. Aynı babam sağ yine. E, babam dozer tamircisiydi. Öyle dozer e, şey yapmıştı. Öyle e, Hamit Teğmen derler babama. Hamit, e, şurada dozerimiz bozuldu. Git sen orada tamir et dediği e, olaylar olmuş. Tabi bu dediğim çok öncesi, belki kırk elli yıl önceki olayları anlatıyorum. Yani bu e, şeyde o zaman bile e, böyle çizmesini giyip e, piyasaya çıkan, o şeyde sahada olan, sahadan hiç gitmeyen, bir de en büyük özelliği, ben Trabzon için e, Ali Osman Ulusoy'un büyük bir şey olduğuna inanıyorum.
Evet.
Yani Trabzon'da kazandı, Trabzon'da kazandı, istese yani diğerleri gibi e, gidebilirdi İstanbul'a. İstanbul'da
Valla ben babam öldükten sonra bu servetin peşine düşüp de ben hepsini satıp salıp ondan sonra torunlarıma bile yetecek kadar bir gücümüz vardı, Allah'ıma şükürler olsun, ama ben hiçbir zaman bunu yapmadım yani. Ben babam öldükten sonra Trabzon'a döndüm.
on senedir de bir fiil Trabzon'da çalışıyorum yani. Sırf babamın ismini yürütebilmek için bu yollardan eksik kalmasın babam diye böyle bir şeye karar verdim.
Ya babanız yani Trabzon'u bırakmadı. Hiçbir zaman bırak.
Babam bıraktı.
Siz de ondan başka bu şeyinizi Trabzon'dan adadınız.
Trabzon'a adadım.
O da çok önemli. Trabzon için çok önemli bir olay. O da ayrı bir takdir edilecek bir şey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ee, bir şey e, son okuyucularımıza, e, dinleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çalışmak, çalışmak, çalışmak dediniz ama e, son olarak sizin e, görüşlerinizi almak istiyoruz.
Evet. Vallahi benim görüşlerimi nasıl alabilirsiniz? Ben yine de çalışmak, çalışmak, çalışmak diyorum. Ee, çalışmadan hiçbir şey olmuyor çünkü. Ee, başarılı bir iş kadını olabilmem için de çalışmam gerektiğine inanan bir insanım. Her zaman için Trabzon'a gönlümüz açık, kalbim açık. Trabzon'u seven bir insanım ben.
Evet. Evet değerli dostlar, e, değerli dinleyiciler, e, konuğumuz e, çok değerli rahmetli Ali Osman Ulusoy'un kızı, e, Ali Osman Ulusoy şirketlerinin sahibi Hülya Ulusoy'la idi. E, kendisiyle röportajımızı yaptık. E, yine e, sohbete devam edeceğiz. Şimdilik hoş kalın, hoşça kalın.